Merhabalar, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Finans ve Bankacılık Bölümü 3. sınıf öğrencisi Gizem Sakin. Bugün sizlerle birlikte Avrupa Birliği Projesi kapsamında aldığımız Avrupa Finansal Piyasaları ve Kurumları dersi için bu videoyu ekip arkadaşlarım Gizem Ağzıkara, Asuman Akpınar, Aleyna Özlü ile birlikte sizlere sunacağız. Bugün size sınıf içi çalışma konumuz Avrupa Birliği Konseyimizden bahsedeceğim. Öncelikle ben kurum nedir, kurum hakkında özet bilgileri size sunmuş olacağım. Avrupa Birliği Konseyi, Avrupa Birliği'nin en önemli karar alma organlarından bir tanesidir. Bakanlar Konseyi olarak da bilinir kendisi. Burada her üye ülkenin bakanları bir araya gelir ve Avrupa'yı ilgilendiren konularda ortak karar alırlar. Mesela ekonomi, sağlık, eğitim ya da güvenlik gibi konular ele alınır. Hangi konu varsa o alandan sorumlu olan bakanlar toplanır ve karar alırlar.
Merhaba, ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Finans ve Bankacılık Bölümü 4. sınıf öğrencisi Gizem Ağzıkara. Avrupa Birliği Projesi kapsamında aldığımız Avrupa Finansal Piyasaları ve Kurumları dersi için ekip arkadaşlarımla birlikte bu videoyu hazırladık. Bugün sizlere sınıf içi çalışma konumuz olan Avrupa Birliği Komisyonu hakkında bilgi vereceğiz. Peki, kurumun başına kim ve nasıl atanır? Komisyon başkanı, üye ülkelerin devlet ve hükümet başkanları tarafından nitelikli çoğunluk oylamasıyla seçilir. Görev süresi 2,5 yıldır ve bir kez daha seçilerek en fazla 5 yıl görev yapabilir.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Finans ve Bankacılık 4. sınıf öğrencisi Asuman Akpınar ben. Bugün size Avrupa Birliği Konseyi hakkında küçük bir bilgi vereceğim. Avrupa Birliği'nin temel karar alma organlarından biridir. Üye ülkelerin bakanlarının katılımıyla toplanılır ve gündeme göre farklı bakanlar o gün temsilci olarak katılır. Devletler arasındaki politika uyumunun sağlanmasında en büyük rol oynar.
Merhaba, ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Finans ve Bankacılık 4. sınıf öğrencisi Aleyna Özlü. Avrupa Finansal Piyasaları ve Kurumları dersi için Avrupa Birliği Konseyi hakkında bilgi vereceğim. Avrupa Birliği yasalarının kabul edilmesinde, bütçenin onaylanmasında ve üye devletler arasında politika uyumunun sağlanmasında önemli rol oynar. Üye devletlerin dış politika ve güvenlik konularına uyumlu hareket etmesini sağlar. Ticaret anlaşmaları, çevre politikaları, tarım destekleri gibi birçok alanda da karar verir.